Gençler, bir soru birlikteyiz. Aydın Yayınlarından güzel bir kombinasyon sorusu. Verilen bilgiye bakalım. yedi tane yerli, beş tane yabancı oyuncumuz var. Bunlar arasından altı kişiyi seçmek istiyoruz. Kombinasyon, seçmece varsa kombinasyon var. En az üç tanesinin yerli olmasını istiyoruz. Kaç farklı şekilde yapabiliriz? Peki en az üç tanesi eğer yerli olacaksa ben şuradan başlıyorum bakın. yedi taneden ben o zaman üç tane seçtim. Daha sonra dört tane, beş tane, altı tane şeklinde gideceğiz. Peki geri kalan o üç tanesini ben nereden seçeceğim? Yabancılardan, yani beşin üçlüsü. Artı bir sonraki duruma geçtim. yedinin dörtlüsü, yani dört tane seçtim yerlilerden. Geriye kalan o zaman beş kişiden iki kişi seçmem gerekiyor ki ne olsun? Toplamda altı olsun. Bir sonrakinde kaç olacak? yedinin beşlisi olacak. beşin birlisi, toplamda altı kişi olacak. En sonda bakın yedi kişiden altı kişi seçtim. Diğer taraftan seçmeye gerek kalmadı. yedinin üçlüsünü hesaplayalım. yedi çarpı altı çarpı beş. üç basamak git. üç faktöriyele böl çarpı beşin üçlüsü beşin ikilisine eşit. beş çarpı dört bölü iki. Peki şunları bir hesaplayalım. Bakın üç faktöriyeller gitsin, yani altı. yedi kere beş otuz beş çarpı buradan on geldi. Yani aslında direkt yazsak üç yüz elli artı yedinin dörtlüsü yedinin üçlüsüne eşit. Bunda bir sıkıntı yok. Yani o zaman otuz beş çarpı buradan da zaten on gelmişti. Buradan da üç yüz elli geldi. Artı yedinin beşlisi yedinin ikilisine eşit. Yani yedi çarpı altı bölü iki. beşin birlisi beş artı yedinin altılısı yedi. Bunlar bir sadeleşsin. Şuradan kaç gelsin? üç. yirmi bir çarpı beş yaptı. O da kaç yapacak? Şu üç yüz elli alalım. yirmi bir çarpı beş o da bize yüz beş artı diğer tarafta yedimiz var. Bunları bir toplayalım. Şu ikisini topladık kaç geldi? yedi yüz geldi. Artı şu ikisini topladık yüz on iki. Bunları da toplarsak sekiz yüz on iki tane farklı şekilde seçebiliyorum. Doğru cevabımız E'dir.